Herkese merhabalar arkadaşlar.
Merhabalar arkadaşlar.
Bugün en sevdiğim arkadaşım Zeyno geldi. Merhaba de. Ben şunları koyayım.
Merhaba arkadaşlar.
Abur cubur.
Şimdi bu ileme gelirken bu ilem için ne aldım? Zanıt bile aldım kız için. Canı sağ olsun onun.
Ne?
Teşekkür ederim. Şimdi tavukluğu mu deneyeceğiz?
İlk tavukluyu deneyelim. Bu ağzımızı kokutuyor. Böyle.
Cips şeklinde çıkıyor. Ben bunu şey biliyordum. Jelibon şeklinde çıkıyor biliyordum. Ama bana cips çıktı. Şöyle tam çubuk şeklinde çıktı. Ben aslında içindekileri şöyle evet ladur gibi kokuyor.
Noodle gibi kokuyor.
Şöyle yuvarlak sanıyordum içindekilerini ama böyle çıktı.
Aa!
Biz bunu Zeynep'le denedik. Çok güzel. Tadı gerçekten ama şöyle nefes almayınca bu ağzımızı kapatınca şöyle yapınca yani tavuk kokusunu <laughs> alabiliyoruz. Ben bunu şöyle küçük küçük noktalardan sandım da.
Kötüymüş kokusu azıcık çok baktığımızda.
Ladul gibi kokuyor. Ama
Noodle'ın daha değişiği.
evet. Doni yedin mi sen hiç ladulun donisi?
Hayır.
Ben bulmaya çalışıyorum ya.
Hayır.
1, 2, 3.
Noodle gibi bu.
Hı hı.
Güzel.
Hı hı.
Pizzayı deneyeceğiz. Bunun pizzası.
Ağzımızın kokusunu alalım mı? Hiç karışmıyor bu arada dişlerini fırçalasam bile.
Oo! Niye denettirdin bize?
O kadar da abartmayacağız tabii ki de. Şöyle.
Koku geldi.
Çok kötü kokuyor ya.
Bunu açıyoruz. Sen de abone olun ya. Aa, bu daha güzel.
Evet, bana da abone olun. Bana da abone olun. 15 aboneyiz bakın.
Ben çok aboneyim. Ay, bu çok kötü.
Ama tadı güzel.
<clears throat>
Kokusuna bakma.
Kokusu önemli değil.
Güzel.
Aa. En azını ben yiyeceğim. Sevmedim.
Nasıl? Ben bunu çok beğenmiştim.
Dondurma gibi.
Orta.
Bunun tadını beğendim.
Ben bunu anneme vereceğim ya. Neyse kalsın.
Ağzına. Mısır. Mısır nasıl mısırın tadı? Söyle ama. Uva. Bu neydi lan?
Aşkım ben su içip geliyorum. Onu da anneme veriyorum.
Ay. Kızım Allah.
Çok kötü yağdı.
Bana like atın. Oh, bunun tadı. Ay tadı nerede? <laughs> Çok güzel tatları. Zeynep'e bekliyorum.
Buz gibi ya.
Çok güzel. Burada suluk var. Sulukla tuttu. Bunun kokusuna bayıldım. Kokla.
Biliyorum ya. Kız buz gibi su ya.
Tadı çok güzel. Pislendi. Güzel. Ama yapışıyor.
Yoksa bunlar mı? Donutlar mı?
Donutlar.
Tabii ki de donut olacak abi. Gerçekten çok şekerli şeyler almışım.
Hep şeker almışım. Yok, bunlar tuzlu gibi bir şeydi. Hiç acı almamışsın.
Senin için acı sevmediğim için.
Ben acı çok severim normalde. Zeynep zor oldu. Elim yağlı olduğu için açamadım.
Kaldım ya.
Ben şeyi kestiğim için.
Arkadaşlar. Ben yedim. Ben yemiştim.
Bu ne? Sen de her şeyi yemişsin. Çok güzel. İçini açacağım. İçi kremalı. Kandırıldık la. Şurası.
Ben bunun aynısını yedim. Ama bu şehirde değil. Başka.
Bayağı.
<laughs> Ben hemen su doldurup geleyim arkadaş.
Çok su tutuyor. Bu neymiş be?
Disco disco partiye disco disco. Suyum bitti, ben de su alıyorum.
Su verebilir misin?
Arkadaşlar abone like atın. Dur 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 dur. Durdurdum mu yoksa? Yok tamam.
Ne durdurmasın?
Durdurmadım. Sen niye yemedin pizzayı? Kandırdı ya.
Anneme verdim.
Niye kandırdın?
Hadi lollipoplara geçelim. Ben
Hayır, yesene.
daha fazla yersem yani midem kalkacak.
Hayır, yiyeceğim. Ben yiyeceğim.
Tam şey yerken diğer videoları çekeriz böyle. Yani film videosu yaparız kız.
Ne filmi be? Sonra yiyeceğim.
Film izlerken yeriz yani. Buğlem sen de yersin.
Yok.
Şu benim olsun.
Ne oldu? Kırık mı verdin bana?
Yere düşürmedim ki hiç.
Ne biçim nefes alma köpek gibi. Ama bu çıkıyor. Ya açar mısın?
Açayım aşkım.
Diline bir bakayım. Yok olmadı. Bu ne? Yok olmamış. Ya kandırdım yoksa.
Bu değil biliyorum ya. Bu değil mi? Bilmiyorum. Çok çok güzel.
Ama ben bitirdim.
Oysa da bizim şu sınıftaki Ensar Çağlıoğlu var ya, o kendisini bir şey sanıyor ya. İncecik boyu var.
Yok, öyle bir şey değil. Oo. Oo, çok iyi.
Miraç da bizim videolarımızı izliyor.
Ne çıkarttı?
Ben dediysem olur abi. Demeseydim olmayacaktı.
Peki chop this way, this way. Hiç susatmadı vallahi beni.
<laughs> Arkadaşlar Buglem'in şundan seti var. Şöyle. Şunu arkadaşlar göstereyim. Seti var. Oha, yeni karakter mi çıktı?
Evet.
Arkadaşlar yeni karakter bu. Güzel.
Bunu hiç fark etmedin mi?
Ona bana 1000 tane çıktı yani.
Arkadaşına mı verdin?
Yok. Annem çöp attı.
Niye? Bana verse, ay bana verme. Pınar'a verseydin ya.
Niye?
Bu sefer o da karakter tutuyordu.
Nasıl?
Hani tutuyordu ya, gösterdim figürü. Ah, çok güzel. Bir şey yapıp geliyorum.
Bana bağırmak mısın? Anneciğim.
<gasps> Aha. Arkamda cin var. Durun. Sağlık geliyorum. Bu ne la? Mahmut oldum. Durun.
Be. Akşam izlemeyin bu videoyu. Korkabilirsiniz bu maskeden. Oh, oh, oh. Ya.
Ay.
Uyandım. Bak. Attım ya direkt, bu düşmedi, şöyle oldu. Bu kablo bana kafasına geldi.
İyi.
Bakalım dudağımızı boyuyor mu?
Evet.
Oha! I still wanna drop more.
Aha, dişimi de boyadı.
Oha bak, Lisa kim burada sabah. Lisa.
Yeni rujumuz.
Oha. Biz bunu yemeyelim. Ruj yapalım.
Evet. Gel annem gelir göstereyim. 2 dakika videoyu kapatak. Le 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 le. Kurbanım sana.
Saçım sıkıştı kapıya. Aa, arkadaşlar göstersene be. Aa! Aa! Ya kafam sıkıştı. Aa! Ne oldu? Ne oldu bu?
Ta buraya bağlamışsın da saçını yüzden.
Ben bağlamadım. Oh!
Şu an. Arkadaşlar canınız çektiyse gerçekten çok özür dileriz.
Aşkolar yanınıza bir şeyler alın yani. Değil mi?
Yani bu videoları izleyeceksiniz. Oha, bu yan böyle yaptın.
Kalp kırım.
Sigara içiyorum.
Ya. Ay su içeceğim, çok ağırmış. Ne oluyor lan? Merhaba. Su mu içiyor?
Hı hı. Bu niye mavi oldu?
Aa, suyum kalmadı lan benim.
Isırsana.
Aşkım bana bilir miyim?
Hadi benden.
Oy. Neyse videomuzun sonuna gelelim. Çünkü biz gidecek birazdan video çekelim ki. Yani. Arkadaşlar 15 dakika oldu.
Baba abone like atın. Bay bay civciklerim.
Videomuzun sonuna geldik. Hepinize öpüyorum. Görüşürüz.